Merhaba arkadaşlar. Bugün PİŞTİ oynayacağız. Bakalım nasıl olacak.
Dağıt Türkay.
Dağıtıyorum arkadaşlar.
Oğlum bir karıştırsaydın.
Tamam.
Tamam hadi kaçtı.
Ayıracağız.
Ben çekeyim ben çekeyim. Ben ayırım hadi.
Burada. Tamam sen ayır hadi.
Hadi haydi bakayım.
Apo.
Karıştıracaktın önce ama neyse.
Tamam.
Üç kapalı bir açık.
Üç kapalı bir açık. Üç kapalı bir açık.
Kapalı bir açık.
Dağıt kartları.
Dağıtıyorum.
Dört.
Dört.
Kartlarımızı aldık.
Ay.
Evet.
Şimdi bunlar burada dursun.
Bakma lan.
Bakamıyorum ki zaten.
Tamam. Kim başlıyor?
Kim başlasın?
Şöyle.
Ben başlıyorum.
Saat yönünde.
Ben başlıyorum.
Sen başla Türkay.
Tamam.
Aldım.
Ona on attı aldı. Türkay.
Sen de dursun Mehmet Fuatçık.
Mehmet Fuatçık.
Hadi hadi.
Ne ara aldın lan?
Sen de Apo.
Apo at.
10 aldım.
Apo at.
Sinek 10 vardı ben de aldım işte.
Hı.
3 var mı lan?
Üç.
Var mı lan? Oğlum ya. Hadi abi sen de.
Dördü yapıştırıyorum ve alıyorum.
Tamamdır.
Şöyle kenara koyuyoruz.
Arkadaşlar sıra bende.
At yapıştı Bende mi?
De.
PİŞTİ.
Helal lan. Yapıştır.
De pişti hem de de pişti.
Olsun.
PİŞTİ aldık. Bir pişti sen ver bakayım bak.
Oğlum nasıl?
Şu değil de şuna geleceksin. İyi izle. Yapma ya. Şunu attık.
Kimde? Ben Beş.
Sen de.
Kalp.
Beş aldım.
Aldı.
Helal. Hadi bakalım.
Ama oğlum.
Bende mi?
Hı.
Kimde?
Ay yapamaz. Sen de Apo.
Bir.
Sen de.
Dağıt.
Dağıtmaya devam.
Bu ne lan?
PİŞTİ yaptım arkadaşlar.
Evet kartlarımızı aldık. Şöyle bakalım.
Adam olsunlar.
Ah.
Oy çok güzel.
Bu ne lan?
Ben de kimde?
Kimde?
Sen. Bende lan.
Kim attı? 9'u kim attı?
Dokuz
Dokuzu ben,
Sen?
ben.
Ben attım değil mi?
sen attın.
Sen de o zaman Türkay. Türkay derin düşüncelere dalmış.
Kimde?
Sen de.
Sen de Apo. Yapıştırdın mı? Helal.
Baktın zaten.
Oğlum şuraya koy ver.
Evet. Öyle bakarken gördüm seni.
Ama söyleme.
Hadi.
At ver bakayım bir pişti sende.
Sen de.
Gören de söylemesin ama. Kimde?
Yapma ya.
Atlan.
Bende.
Bir attım.
Kimde?
Sen de.
R attı sen de Apo. R var mı?
Yok.
Sende.
V ile aldım.
V ile aldım.
Attım.
Biraz biraz anla.
Sende.
Apo sende.
Yedi kalp.
At bakayım sende.
Üç.
Yapıştırıyorum ve alıyorum. Elim güzel demiştim.
Var mı bakalım yedi?
On. Beş.
Dağıt Türkay.
Daha çok
Bunlar şey herhalde.
Dört. Dört.
Dört değil mi?
Türkay çorabı yırtık.
Değil. Oğlum ya.
Evet sen de Türkay.
Hadi Türkay başla.
Başlıyor.
Kartlarımıza bakalım.
İki.
Sende.
Ben de.
Oğlum açamadım lan.
İki Memişten abi aldık.
Helal. Koy.
Sende.
Kartlara bak lan. Ha, eşek kadar kart var.
Sen de Mehmet Fuat.
Bende.
Şunu toplayayım.
Apo geç yerine Apo'cum.
Kimde? Ben de.
Hayır.
Mendel abi hadi bir PİŞTİ daha yap.
Şunu koy verin oraya.
Değil.
Kimde? Ben de.
Apo at.
Kimde? Ben de.
Bende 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 bende.
Hı.
Rahat ol Apo ben de alacağım.
Apo'da iki tane V var.
Al.
D D aldık. Ama söyle
Ne ya gördüm.
söyledi ya.
Ne yapayım?
Sende.
Apo.
Ve
Sen gösteriyorsun ki bana.
Ne yapalım başka kartım kalmadı.
Tamam. Altı yaptık.
İki.
Sen de Apo.
V.
Helal. Bak şuna geleceksin at. Değilmiş lan. Ver.
Al.
Bitti mi?
kartlar bitti hepsini siz aldınız oğlum.
V'lerimiz oldu lan.
Tamam o zaman
Sizde yok mu lan hiç? Ha.
Bu kadar.
Varmış. Evet saymaya başlıyoruz.
10 puan
Bizim
Bunlar nereye gidiyor?
arkadaşlar.
kartlarımız şöyle.
Bakın arkadaşlar D'li 10 puan.
Sayıyoruz şimdi.
10 puan 10
Ee, V 11 PİŞTİ var 10 11
11 11 12 13
12 13 14 Sinek 2 16 17 20
10 16 17 20 ve ve
e, 21 22 Evet bizim 22 puanımız var.
22.
Fark atmışız.
22
Yani bence
Daha saymadık bir de sizinkin. O, sizinki mi onlar?
oğlum bizimkini sayma bence. Nasıl olsa yendim oğlum.
Oğlum burada 22 tane kart bile yok lan.
Oğlum nasıl Mendel abi nasıl PİŞTİ yaptıydım?
Evet. 22'ye 1 fark attık. Evet. Şimdi takımlar değişiyor mu?
Rezil ol.
Değişsin.
3 3 round sonra değişsin lan ya da 2.
Part 2'de görüşmek üzere.
Arkadaşlar part 2'de görüşelim. Abone olun, abone, abone, abone olun ve
Abone olun.
Abone olun.
like atın.
Abone abone.
Abo abone ol.
Like like.
Like, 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 like.
Abone olmazsanız